Bir ayet, bir hikaye. yedinci Bölüm. Gerçek Başarılı. Hikaye ile ilgili ayet. Elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya çıkaracaktır. Ankebut Suresi üçüncü ayet. Aslı çalışkan, gayretli bir kızdı. Sporu, özellikle basketbolu çok seviyordu. Günlerden bir gün arkadaşlarını toplayarak onlara bir teklifte bulundu.
Ne dersiniz, bir basketbol takımı oluşturalım mı? Böylece boş zamanlarımızı faydalı bir işle değerlendirmiş oluruz. Ayrıca başka takımlarla maç yapar, onları yenerek başarı elde ederiz.
Arkadaşları Aslı'nın bu teklifini çok beğendiler. Hemen fikirlerini öğretmenlerine sundular. Bunun üzerine öğretmenleri de onlara şöyle bir teklifte bulundu.
Bir takım sizin sınıftan, bir takım da diğer sınıftan oluşturalım. Sonra aranızda bir maç düzenleyelim. Bunun için hemen antrenmanlara başlayın.
Aslı eve döndü. Antrenman yapıp kendini geliştirmesi gerekiyordu. Bunun için babasından evin bahçe duvarına bir pota yerleştirmesini istedi. Babası onun bu isteğini ödevlerini aksatmadan yapması şartıyla kabul etti. Böylece Aslı maçlara evlerinin bahçesinde antrenman yaparak hazırlanmaya başladı. Kardeşi Semih de onu seyredip şakalaşıyor, yere düştüğünde ise ona gülüyordu. Bazen de topu eline alıp ablasını taklit etmeye çalışıyordu. Nihayet maç günü geldi. Öğrenci grupları salonu doldurmuş, her takımın taraftarları takımlarının başarısı için sloganlar atıyordu. Bu sırada Aslı arkadaşlarını etrafına toplayarak moral verip cesaretlendiriyordu. Düdüğün çalmasıyla iki takım maça başladı. Her bir oyuncu hünerini sergileyerek topu aralarında evirip çeviriyordu. Top Aslı'nın eline geçmişti. Gayet sakin topu potaya attı ve takımının ilk sayısını kaydetti. Bu sırada taraftarları da tezahüratta bulunuyordu. Maçın sonuna kadar Aslı ve arkadaşları önde gittiler. Ancak bu durum rakiplerinin kızgınlığına sebep oldu. Yenilmekte olan takım maçı kazanmak için Aslı ve arkadaşlarına faul yapmaya, dirsek vurmaya, hatta yere düşürmeye başladı. Bu yoğun ve haksız baskıya dayanamayan Aslı'nın takımı maçı kaybetti. Aslı eve üzgün döndü. Annesini görünce sarılarak şöyle dedi.
Anneciğim, kaybettik.
Annesi gülümseyip kızını kucakladı ve şöyle dedi.
Önemli değil kızım. Sporda kazanmak da var, kaybetmek de.
Aslı hıçkırarak şöyle dedi.
Ben çok üzüldüm. Çünkü rakibimiz tehlikeli oynayıp bize haksızlık etti. Adaletle oynasalardı onları yenerdik.
Annesi Aslı'nın gözyaşlarını silip gülümseyerek şöyle dedi.
Üzülme kızım. O halde bilmelisin ki sen kazanmışsın. Gerçek başarılı olan sensin. Çünkü sen maça iyi hazırlanıp başkalarına zarar vermeden oynadın. Bu davranışın Allah katında büyük bir sevabı vardır. Allah'ımız işini dürüst yapanla yapmayanı bilmektedir. Biliyor musun? Yüce Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyuruyor. Allah doğru olanlarla yalancıları mutlaka bilmektedir. İşini iyi veya kötü yapana karşılığını verecek olan da mutlaka Allah'tır. Allah'ın izniyle sonraki maçta senin takımın kazanacaktır. Önemli olan antrenmanlarınıza devam edip dürüst oynamanızdır.
Annesinin öğütlerini dinleyen Aslı gülümsedi. Rahatlamıştı. Vakit kaybetmeden sonraki maçlar için hazırlanmaya başladı. Evet sevgili çocuklar, şimdi hikayeden neler öğrendiğimizi konuşmanın zamanı geldi. Dinimiz İslam hayatın bütün yönlerini kapsayan prensipler koymuştur. Özellikle insanlar arası ilişkilere daha çok önem verip doğruluk ve dürüstlükten ayrılmamayı tavsiye etmiştir. Peki Zeynep, sen neler söyleyeceksin?
Yüce Allah kullarının gönüllerinden, zihinlerinden nelerin geçtiğini gizli, açık her şeyi bilmektedir. Her insanı da ameline göre sorgulayacaktır. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya koyacaktır.
Ne kadar güzel söyledin. Ankebut suresi üçüncü ayette Rabbimiz böyle buyuruyordu. Peki Zehracığım, sen neler söyleyeceksin son olarak?
Allah'ın kanunlarından birisi de şudur. Kullarından hangisinin doğru, hangisinin yalancı olduğunu ortaya çıkarmak için onları imtihana tabi tutmaktadır. Her birisine de yaptığının karşılığını verecektir.
Evet, bugün de bu hikayemizin sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.